Benden sonra giren benden önce çıkıyor.
Niye? Ötekiler çıkıyor, sen çıkıyorsun.
Bir şeyler yemeye geldim. Şu an çok kötü. Midem yanıyor. Çok fenayım. Bir şeyler yiyeceğim. Sonra sağlık ocağına gideceğim arkadaşlar. Neler oldu anlatacağım. Doktorumuz neler dedi söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, doktorumuz ne dedi onu paylaşayım sizinle. Muayenemizi olduk. Bebeğin hareketlerini sordu. Zaten hissettiğimi söyledim. Bir tık daha iyi suyumuz, ancak şöyle bir şey. Su oranı 6 ile 24 arasında oluyormuş değer. Düşünün, benimki şu anda 6'da, yani sınırda. Hani kritik seviyede değil ama sınırdayız arkadaşlar. Duruma göre işte şey yapacağız artık. Ben takip edeceğim bebeğimin hareketlerini. Ondan sonra 3 gün sonra tekrar gideceğiz. Eğer bir durum yoksa normal takibe devam edeceğiz. Ama her an her şey olabilir. Hazırlıklıyız. Çok şükür. Yarın da benim sınavım var. Doktora da söylemiştim. <laughs> Hatta başarılar diledi. Mülakatım var arkadaşlar. Bakalım. Hani dua edelim çok erken gelmesin minnoş kızımız. Çünkü biraz daha kalması tabii ki de daha iyi arkadaşlar. İşte dediğim gibi takipte kalacağız. Tekrar gideceğiz 3 gün sonra. Sürece göre artık doktorumuz ne derse onu yapacağız arkadaşlar. Öyle. Şimdi sağlık ocağına gidiyorum. Sağlık ocağına geldim.
Kan verdik. Gidiyoruz. Arkadaşlar ben yine dışarıya çıktım. Toplantıya gideceğim. Oradan okula geçeceğim. Gerçekten şu an kendimi hiç iyi hissetmiyorum ama gitmem de gerekiyor. Yani önceden olsa bizim zaten arkadaşlar demiş istersen biz toplantıya gideriz diye ama şu an artık çok geç. Yani zaten Allah'tan evime de yakın okul. Bakalım gideceğim. Hadi bakalım gidelim. Hadi bakalım toplantımızı yapıp sonra okulumuza gidelim. Toplantı bitti arkadaşlar. Ben nefes nefese. Hava çok sıcak. Yoruldum. Şimdi okula geçeceğim. Okulda biraz işlerim var. Okula geçeceğim. Gidiyorum.
Ama ikimize dolduracağım.
Ben bile bile yemedim bugün. Alo.
Açın.
Alacağım.
Kaç tane çocuk var? Fazla mı kahve?
Fazla burada.
Ayşen hocam.
Kahve. Çok güzel olmuş.
Yok ben içemiyorum valla.
Tadı güzel ama.
Ya.
Yok ondan dedim, midem biraz kötü de. Teşekkür ederim. Kendine verin.